Rize'de ne eksik? Ya yer olarak mı yoksa?
Sizin eksik gördüğünüz nedir? Yani şu Rize'de olsa güzel olur, şunun olması gerekiyor dediğiniz her şey.
Kafa yapısını değiştirmek lazım. Onun haricinde başka alışveriş merkezi olacak ama hemen olması lazım.
İnsanlar rahat rahat dolaşsa, rahat rahat dolaşsa insanlar.
Ben alıştım. Hani tamam başka bir yere gidince tamam şey oluyor ama buraya, buradakiler de alıştım. Onlar da alışmış gibi duruyor sanki. <laughs> Onların da gözü alışmış. Yani bir şey giyerken artık düşünmüyorum biri bir şey der mi bakar mı diye. Umurumda olmuyor açıkçası.
Bu kadar.
Rize her şey eksikti ya.
Ne olmaz gerekiyor. Mesela güvenlik önlemleri şu anda bence çok alt seviyede. Onların olması gerekiyor. Bu A V M de bir kaç sene oldu? Bayağı da bitti yok. Orada Starbucks olması lazım ya. Starbucks, Starbucks lazım oraya.
Çay ocakları <laughs> açık değil. Çay ocaklarının açık olması gerekiyor bu kadar.
Bütün Rize'nin eksiği mi?
Evet bence evet.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben katılmak istemiyorum. <laughs> Bir de burgerın açık olması gerekiyor şu an, arkadaşım çok mağdur durumda.
Bir şey eksik değil ya. İnsanları biraz insanları biraz hani duyarsız. Şu an mesela dışarıda bir sürü maskesiz insan var. Görebiliyorum. Yani öyle. İnsanlar biraz daha duyarlı olması gerekiyor. Ya çok gerekli bir şey görmüyorum aslında. Zaten küçük bir şehiriz. A V M'si yapılacak. Onun dışında başka hiçbir şey eksik değil bence.
Rize'ye ilk önce alışveriş merkezinin olmasını isteriz. Başka bir eğlence merkezi olması lazım. Ama Luna Park gibi değil. Daha değişik.
Bence konserler genişletilmeli. Buraya hep Rize halkından konserler oluyor. Ama biz daha çok genç işi istiyoruz.
Ee, bilmem iki cadde daha büyütülebilir bence.
Kısa bir hatırlatma. Rize'den yeni videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atabilirsiniz. Şimdi devam edelim.
He, o dağlarda. <laughs> Biz.
Rize'de abi akıl eksik, akıl olması gerekiyor.
Şimdi abi Rize'de bu gençlerin gezebileceği, dolaşabileceği fazla bir alan yok. Bir deniz caddemiz var. Yani gençlere özel güzel mekanlar açabilirler. Eğlence mekanı olsun, fazla yok Rize'de. Gençler hep atıyor kendini buralara. Gençler eğlenmek istiyor abi. Bu devirde okumaktan çok eğlenmek istiyorlar. Ünlü olma yolunda. Ünlü olsun. <laughs>
Şu anda mesela sokak hayvanları hep açlar, sürekli dolanıyorlar. Belediye bir uğraşsın onlara, bir baksın. Onu istiyorum. Bir de ya her türlü şey olabilir. Biz de destek oluruz.
ya herkes Bir kap yemek koysa aslında bu sokak hayvanları.
Aynen, her şey hallolur yani. Bu kadar zorlanacak bir şey yok aslında.
Yani Ramazan ayında daha çok düşünmeleri lazım. Kendileri de aç kalıyor. Bu hayvanlar hep aç.
Bir de şimdi bu korona yüzünden belediye yemek falan da veremiyor. Sokakta yaşayan insanlara da bakmaları lazım bence. Bilmiyorum.
Bayağı var. Çünkü çıkamıyoruz <laughs> zaten şu anda.
Çıkamadığınız için.
Yok hayır. Genel olarak da dikkat etmemiz gereken şeylerin farkına vardık aslında bu süreçte. O yüzden olabilir.
Yollarımızın zemininin yapılmasıdır.
Abi ne olsun, e, insanı bence biraz daha saygılı olabilir diğer insanlara karşı. Onun dışında bölgesel olarak konuşacaksam her şey yerli yerinde, her şey var elimizde ama yani gereksiz yere çok fazla şey yapıyorlar. Ee, israf ediyorlar bölgemizi. Beton olsun, şey olsun, yeşilliğiyle ünlü olan şehrimizi biraz beton şehre çeviriyorlar, ölü şehre. Bence bu devam etmesin.